Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videomda size kanalımla alakalı yeni seviyeler, hayranlık durumları ve ayrıcalıklardan bahsedeceğim. Kanalımız ufaktan ufaktan büyüyor sizlerin de yardımıyla ve tabii ki büyümesiyle beraber YouTube'un da bizlere, biz içerik üreticilerine sağladığı bazı gelişmiş ayarlar var. Onlardan birinin açıldığını ve bunu kullanmaya hak kazandığımı size belirtmek isterim. Kanalımda 3 ayrı seviye ve hayranlık durumu, yani sevenlerin ayrı ayrı şeyleri elde edebileceği durumlar açıldı ve onları ayarladım. Sıkıntısız bir şekilde bunu yolladım ve YouTube sağ olsun onayladılar. Her şeyim tamam ve son adım olarak bununla alakalı bir tanıtım videosu çekmem gerektiğini söylediler ve ben de bu videoya başlamış oldum diyelim. 3 ayrı şeyde isimlendirmelerini yaptım. Şu an önemli değil, zaten göreceksiniz. Onunla alakalı bir topluluk sayfamızda da zaten onunla alakalı bir makale, bir yazı paylaştım ve bundan sonraki gelip gelebilecek bütün oyun veya bütün içeriklerle alakalı önden güncel haberler ve linkleri oradan bulabilecek, takip edebileceksiniz ve benimle de zaten bağlantıya şeye geçebilirsiniz. Şu şey döneminde dediğimiz gibi pandemi dönemi hafif hafif azalarak gidiyor ama tabii ki tedbiri elden bırakmıyoruz. Tekrar ortalığın biraz daha sakinleşmesi ve umarım daha kısa bir süre sonra bu iş tamamen sonlanır. Bununla alakalı diyebileceğim, bağlantıda ve takipte kalmaya devam edin. Ben zaten bir sıkıntı olmadığı sürece hep buradayım ve uzun bir sürede zaten her gün en az bir video atmaya devam ediyorum. Bazen işte günümde olursam veya o durumlar öyle gerektirirse 2 veya 3 video da atıyorum. Her gün yani <laughs> birer video geliyor zaten. Sabah veya akşam fark etmeksizin. Ben burada olacağım. Sizler de burada olduğunuz sürece zaten bağlantımızı asla koparmayacağız. Büyümeye devam edeceğiz. Gelişeceğiz, kendimizi geliştireceğiz. Neyse arkadaşlar, <laughs> benim diyeceklerim bu kadar. Yeni videolarda tekrar görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Bay bay.